Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerin karşısına YKS'de Haziran ayında özellikle bir günümüzü nasıl geçirmeliyiz bunun hakkında konuşacağız. Hazırsanız videomuza geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi YKS Haziran ayındayız. Bildiğiniz gibi sınavımız 27 Haziran'da. Kısa bir süreç kaldı. Peki bu süreç yani gittikçe daralıyor. Hepimiz bunun farkındayız. Hocam nasıl çalışmalıyız? Nelere dikkat etmeliyiz diye çok sık sorular geliyor. Arkadaşlar ben şimdi bir günümüzü nasıl geçirmemiz gerektiğini anlatıyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi öncelikle sabah kalktığımız zaman sabah kalkış saatimizle ilgili zaten bir video daha çekmeyi düşünüyorum. Fakat sabah kalktık. Bir tane tyt denemesi. Bir tane tyt denemesini hemen hallediyoruz arkadaşlar. Tyt denemesi bitti hocam. Yaklaşık olarak 2-2,5 saatimizi verdik. Tamam. Ondan sonra ne yapacağız? Arkadaşlar ondan sonra 1 saat mola. Sonra arkadaşlar bakın 1 saati geçirmiyoruz fazla. 1 saat molamızı bitirdikten sonra bu tyt denemesindeki eksiklerimiz, yanlışlarımız nelerdenmiş, neyi bilmiyormuşuz onları inceleyeceğiz. O yüzden deneme analizi yazıyorum. Analizimizi bitirdik arkadaşlar. Bu yaklaşık olarak zaten bir yarım saat veya 40 dakika gibi bir şey sürecek. Ondan sonra hemen akabinde özellikle eksik konusu olan arkadaşlar eksik konulara bakmaya başlayacak. Konu çalışımı. Konu çalışması bitti arkadaşım. Bu da yaklaşık olarak senin ne kadar eksik konun olduğuna bağlı. Ben sana otur da 6 saat konu çalış demiyorum. Fakat eksiğine göre gerekirse 3 saat, gerekirse 4 saat çalışman gerekecek. Konu çalışmanı da yaptıktan sonra araya 2 saat mola diyorum. Akşam sularına yaklaştığın zaman da arkadaşım özellikle tyt denemesi sabah güne başladığın için yanına bir tane ayt, fen veya ayt matematik denemesi. İkisinden birini de atıyorsun ve bu günü bitiriyorsun. Peki ertesi gün akabinde ne yapmamız gerekiyor? Ertesi gün akabinde şunlar aynı kalacak. Fakat tyt denemesi yerine bu sefer başlangıcı ayt denemesi olarak değiştiriyoruz. O zaman ayt denemesi attığımıza göre şunlara gerek var mı hocam? Tabii ki yok. Bunlar yerine de tyt Türkçe ve yanında tyt fen ya da matematik denemesi atabilirsiniz. Günümüzü böyle bitiriyoruz diyorum arkadaşlar ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.